Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Koçer. Yeni bir Venge videosuna yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle e, Venge bölüm beşi çekiyorum ve Venge'ye yeni yeni güzel bir karakter gelmiş. Yani e, güzel gördüğünüz gibi de arkadaşlar e, kadın kadın ve erkek değişmiş. E, bak kadın değişmemiş. E, kadınlar kız karakter değişmemiş. Ama erkek karakter bir değişmiş arkadaşlar. Ee, diğer kız karakter gördüğünüz gibi değişim yok. Ee, ama erkek karakter bir değişmiş. Ayrıca e, böyle bir karakterimiz de var arkadaşlar. Bu kız mı erkek mi belli değil bilmiyorum. Ama iyiyim, güzel. Ee, yeni haritalar. Ayrıca e, yeni şeyler de gelmiş. Yani e, kancalı tabanca bir şey var şurada bakın. Şeyin mouse'un şey olduğu yerde. Ben yeni yeni haritaların geldiğini düşünüyorum. Ve başlıyorum. <laughs> Yeni harita galiba gelmedi.
Rey.
Sadece kara karakterler değişti herhalde.
Filmas.
Oo, akşam. Abi, abi akşam olmuş. Eskiden bak eskiden şey oynardık. Ee, o küplerin yerine şeyler tutmuş. Bal kabakları tutmuş. Bunlar da mumlar. Of abi. Yorulduk bu arada.
Isoma Flesh.
Ben şu F'lerim. Oo. Bu E ne oluyor? Abi bu E'yi anlayamadım. O kan o kancalı tabanca büyük bir ihtimal. Ama nasıl kullanıldığını
Mas.
bilmiyorum. Of! Abi! Harika. Ben çok sevdim. Kancalı tabanca. Güzel güzel. Umarım bu şey olmaz. Silinmez. Bazı haritalar bazen silinebiliyor.
Aynen harika olmuş abi. Çok güzel. Yani umarım bu harita e, silinmez. Çünkü bazı haritalar silinebiliyor arkadaşlar. Uf. Bu haritayı çok sevdim. Of, şelalenin rengi değişmiş. İyi, güzel, güzel yani. Yani iyi. Ben sevdim bu şimdiki Venge'yi. Şimdi şunu aga ya. Şimdi uf, sevdim yani. Ee, hele ki hele kanca tabancasını kanca tabancasını çok iyi sevdim. Bu bu kanca tabancasını nasıl ilerleteceğiz ama onunla onun onun hakkında pek bir bilgim yok. Yani ilerlemiyor arkadaşlar. Aa bak burada, bak iyi güzel. Şuraya. Ben şuraya çıkacağım. Yani trambolin ihtiyacını artık yani yüksek yerlere çıkabileceğiz. Trombolin, tro eskiden biliyorsunuz tramboline e, lazım oluyordu. İyi güzel. Şelalenin, şelalenin o şelale mi artık bilmiyorum ama şelalenin şelale vardı eskiden ve o yeşil olmuş. Harika. Venge'nin bu sürümünü çok iyi sevdim ben. Ee, yani hele şu hele ki hele ki kancalı tabancayı arkadaşlar. O kancalı tabanca, evet, büyük bir ihtimalle onu hariç. Onu çok sevdim abi. Oh iyi güzel. Evet yani çok iyi sevdim. Güllerin yerine bal kabakları eklenmiş. Güllerin yerine bal kabakları eklenmiş ve bunu çok iyi sevdim. Ee, burada şey doldurmaya çalışayım. Hmm. O ne oldu? Hı, bir şey alırım. Ee, üç. Yapışkan. Evet. F.
Necmettin. Bir elimiz var, zehirimiz var, ne var? Aga bitecek oyun ya, ne güzel zehir almıştık ya. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Gelecek bölümün gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu bölümü, bu çarımı çok sevdim. Görüşürüz.